Başla. Ohtan çıxılması məhduduna əsasən ilə küçə pəzənirdi. Axşam bir canfaşanlıq var idi ki, Ohtanı qarşılayanda bütün küçə Ohtanı qarşılayırdı. Əcaq da uşaqlar sevinə doğtan qarşısına. Və Ohtanımız da gəlib çıxdı. Ay gəlin istəmədik. Vallahi

Gireme, Cevabı, evet. a, yani, ol, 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 <laughs> ha gelemez, evet. Gel otur. Gəl otur. Aşağıdan sağçı otur. otur, o bişi partisən hələ qalbını çeləmdə çəkirsən, <laughs> Ad günün mübarek, ki doğudum. Ad günün mübarek, Her yaş, üstte gelir yaş. Sevinersen, üzülersen üzüle sen. Kalmasan çarpaş. içinde garibe bir telaş. Zaman geçir, ömür geçir. Yavaş yavaş. Ha olsa, bu tabii ki şey sende. Ne sabah? Beş bin ya, ne tür mü? Bir Büyük Oktay, saç çarın Oktay dişi özü de saydın özüm olsun? Alır ya. Yalnız. Gör Oktay'ın saç yanır da sen Hayatımız uğur, günümüz nur, sağlık olsun, huzur olsun, hamı sağ olsun Arzu dileyler gerçek olsun Bugüne de, sabaha da şükürler olsun Toplanıp etrafına bütün dostanız. Bugün senin özel günün eşi de alkış günün mübarek, Alt günün mübarek Gel, beni şaşırdım ama ne de yoktu Hareketi Bunlar her gibi Çatadan bir tane pardışan yoktu. Eksiklikli bir şeydi. Ne bileyim, bunlar her bir Vay! Değil mi efendim? birini tezahür eden pardışan biraz yoktu. Aman Allah'ım. Ah, ki doğuldun Ne yakşı ki var oldun Ad günün mübarek Ad günün mübarek Ne yakşı ki doğuldun Ne yakşı ki var oldun Ad günün mübarek Ad günün mübarek Ne yakşı ki doğuldun Ne yakşı ki var Oxtay yola salam. Bu da Fəridədin Oxtayın şərəfinə düzdü bayraqlar. Görünür ki də çox istilmişi yoxdur.